Seyit Bey, size şu soruyu sormak istiyorum. Eğer konuşma Allah tarafından öğretildiği ise bunu nasıl ispatlayabiliriz?
Cezakumullah Enes Bey. <clears throat> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu soru Arapça ile ilgili aslında bir iki hafta önce başlamıştık ve önce şey demiştik ki insan konuşmayı kendi kendine mi öğrendi? Ve orada bazı şeyleri konuştuk ki aslında bunun olması çok zor görünüyor. Bir sürü yöntem, bir sürü şey kullanarak bunu ispatlayabiliriz ve Kur'an-ı Kerim'in iddiası da budur ki insanı konuşmayı Allah-u Teala kendisi öğretti. Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki Al-Rahman allamahul beyan. Rahman olan Allah'tır ki bize beyan özelliğini bize bahşetmiştir. Ve bu beyan özelliği de Arapça dilinde, çünkü beyan kelimesi de B-Y-Nun kökünden çıkmıştır. Ve Arapça hakkında da aynı şey diyor Kur'an-ı Kerim ki Arabiyyun mubin. Yani Arapçada bu mubin özelliği vardır. Başka dillerde bu mubin özelliği yoktur. Şimdi bu bir iddia ve bunu ispatlamak gerekiyor. Ve bu açıdan bu çok önemli bir soruya dönüşüyor. Çünkü bunu iddia edebilirsek bu aslında aynı zamanda hem İslamiyet'in bir üstünlüğünü ispatlamış olacağız. Hem bir açıdan baktığımızda Allah-u Teala'nın varlığında bir delili olmuş olacak. Çünkü eğer dillerin Allah-u Teala tarafından öğretildiğini ispatlayabilirsek tabii ki bu Allah-u Teala'nın varlığında bir delili o. Eğer Allah yoksa o zaman dili öğretmiş de olamaz. Ama Allah öğrettiyse o zaman kendisi de vardır manasına geliyor. Ve aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in Arapçası da tek mubin özelliğine sahip olduğunu da ispatlayabilirsek bu aynı zamanda İslamiyet'in doğruluğuna da bir delil olmuş olacak. Şimdi bu konuya biraz girecek olursak, biraz tabii teknik bir konu, bazı şeyleri detaylı olarak anlatmak gerekiyor. Şimdi kök kelimeler vardır efendim dillerde, bütün dillerde bu özellik vardır. Bütün dille, hangi dili ele alırsanız alın, içinde kök kelimeler vardır ve mürekkep kelimeler de vardır. Yani o kök kelimelerden türemiş veyahut da iki tane veya üç tane kök kelimelerin yan yana gelmesiyle oluşan mürekkep kelimeler. Yani belli iki tane kök kelime bir araya geliyor ve ondan yeni bir kelime elde ediyoruz. Şimdi bu kök kelime açısından baktığımız vakit Arapçada hepsi değil, yani %100 değil ama %100'e çok yakın, çok büyük bir yüzdesi şey dediğimiz üç harfle oluşan kelimeler, kök kelimeler vardır. Ve bu açıdan kıyaslayacak olursak, bu kök kelime açısından kıyaslayacak olursak bir zenginlik görüyoruz Arapçada. Nasıl bir zenginlikten bahsediyoruz? Ve birçok insan bunu bilmediği için şaşırabilir. Mesela İngilizce çok şey bir dildir.
Geniş kapsamlı bir dildir. Kalın kalın sözlükler vardır. İnsanlar düşünebilir ki İngilizce'de çok fazla kök kelime vardır herhalde. Yani yüz binlerce kelime içeren sözlükler görüyoruz. İşte birçok kök kelimesi de vardır diye düşünebilir ama gelin görün ki İngilizce dilinde kök kelime sayısı sadece 200'e yakındır. Geri kalan kelimeler hepsi türetilmiş ve mürekkep kelime. İki tane kökün bir araya getirilmesiyle veya şey yapmasıyla elde edilen kelimelerdir. Sanskrit mesela başka bir dil ve eski bir dil ve Sanskrit hakkında da şey söyleniyor ki bu çok detaylı ve kök kelime hazinesi geniş olan bir dildir ama Sanskrit'te de sadece 400'e yakın kök kelimesi vardır. Bu şaşırtıcı bilgi aslında çünkü sözlüklere baktığımız vakit yüz binlerce kelime ama kök kelimelere baktığımız vakit çok az, yüzlerle ifade edebilen. Peki Arapçada kaç kök kelimesi vardır? Çok enteresan. Arapçada birçok araştırmalara göre ve Arapça dil, edebiyat ve dil konusunda uzmanlaşmış insanların araştırmalarına göre de bu sayı çok fazladır. Ve Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın da bir yerde kendi kitabı Minanur Rahman'da da bahsetmiştir ki bu sayı yaklaşık 2.7 milyon kelimeye ulaşmaktadır. Bakın kök kelimelerden bahsediyorum. Türetilmiş mürekkep kelimelerden bahsetmiyorum. 2.7 milyon kök kelimelerden bahsediyor. Bu konuyla ilgili başka bir enteresan bilgi de vereyim size. Yaklaşık 1000 sene, tam tarihi bilmiyorum ama bu öyle bir şey ki Arapçada 3 harfle oluşan tüm kombinasyonlar, yani mesela herhangi harf, 3 harf alın, onların herhangi bir kombinasyonu elde edin. Yani F, A, L, R, T, K, K, T, Nun. Bunu herhangi bir 3 harf, rastgele aklınıza gelen herhangi 3 harf alın. Bu Arapçada muhakkak bir kök kelimesine denk gelir. Yani boşluk yoktur kombinasyonlar arasında. Yani bazı kombinasyonlar gerçek kelimedir ama bazı kombinasyonlar gerçek kelime değil. Böyle bir şey yok Arapçada. Üç harften oluşan tüm kombinasyonlar hakiki gerçek Arapça kelimedir. Ve bu özelliği zaten kullanarak bir tane özel bir sözlük bile hazırlanmıştır tarihte. İsmi galiba Al-Ayn diye geçiyor. Tam emin değilim ama öyle hatırlıyorum şu anda. Orada da bu mantık kullanarak tüm kombinasyonlar ele alarak böyle sırayla yazılmıştır ve her birisinin karşısında bir mana üretilmeye çalışılmıştır. Ve bu özellik sayesinde şöyle bir özellik de kazanıyor Arapça dili.
Tüm kombinasyonlar gerçek kelime olduğu için yanlışlıkla Arapçada olmayan bir kelimenin araya girmesi mümkün değil. Bakın bu diğer dillerde çok büyük bir eksikliktir. Orada bir sürü boşluk olduğu için, yani her kombinasyon kelime olmadığı için yani kelime olmayan kombinasyon daha çok var. Arapçada hepsi birer gerçek kelime. Bu açıdan yanlışlıkla araya başka bir şey girmesi mümkün değil. Mesela bir örnek verecek olursam, mesela lam, b, dal eğer bir kelime ise diyelim lam harfi başka dillerde R ile değişiyor çok sıklıkla hatadan dolayı, gırtlak yapısından dolayı. Lam, B, dal, R, B, dal'a dönüşebilir ama Arapçada bu mümkün değil. Çünkü o başka bir kelime olmuş olur. Ve o başka bir kelime de mevcuttur zaten. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu şeyi ortaya koyarken, yani Arapçanın bu kök kelimelerin bu kadar fazla olması ortaya koyarken bunu bir meydan okuması gibi, kendi kitabı Minenur Rahman isimli çok meşhur bir kitaptır ve herkese tavsiye ederim ki muhakkak okumaya çalışsın. Bunu orada da yazmıştır ve demiştir ki bunu bu kadar basit bir şekilde bile anlatabiliriz. Orada birkaç sayfalık, böyle 40-50 sayfalık, belki şu an tam sayfa aklımda değil ama tamamen kök kelimeler kullanarak bir konu üzerinde bir şey yazmıştır. Ve demiştir ki diğer dilleri meydan okumuştur ki sizin dilinizde eğer bu kelime hazinesi sizde var olduğunu iddia ediyorsanız o zaman gelin buna benzer bir şeyi siz kendi dilinizde sadece ve sadece kök kelimeler kullanarak yazmaya çalışın. Göreceksiniz ki dakika başı kök kelimesi olmayan mürekkep kelimeler, türetilmiş kelimelere muhtaç kalacaksınız. Arapçada bu hazinenin bu kadar geniş olması insanın işi olamaz. İnsan kolaya kaçıyor. Her farklı durum için, her farklı duygu için, her farklı akla gelen fikir için ayrı ve özel ona ayrılmış bir kök kelimenin mevcut olması ve öteden beri mevcut olması bunun bir insan işi olmadığını gösteriyor. Sonra ben size Arapça ile ilgili başka bir özellik anlatayım. O da şudur, ya başka hiçbir dilde bunu bulamazsınız. Diğer dillerde kelimelerin anlamı var. Ama Arapçada harflerin dahi anlamı var. Diyelim bir kelime 3 harften oluşuyor. O harfler her biri bir anlam taşıyor. Nasıl bir yemek yaparken onun içinde bazı malzemeler koyuyorsunuz ve her bir malzeme bir tat veriyor. O da yemeğin tarifesi olmuş oluyor ki bu tat elde ediyorsanız işte biraz bundan, biraz şundan, biraz şundan koyacaksınız. Aynı şekilde Arapçada da Harfler birer tad, harfler birer mana içeriyor. Ve bu özellik hiçbir dilde yok. Kelimeler tabii ki tüm dillerde mana içerirler ama harflerin mana içermesi Arapçaya hastır. Mesela F harfi vefalı ol manasına gelir. Kaf altında zer koyduğunuz vakit gözetle manasına gelir. Lamın altında zer koyduğumuz vakit yakınlaş manasına gelir. H'nin altında zer koyduğumuz vakit ne yavaş yürü ne çok hızlı, böyle ortalama bir şey hızıyla yürü manasında harflerin manaları var. İnsan işi olsaydı harf seviyesinde bunu başarması mümkün değil. Ve tabii bu, demin ben yemek örneğini verdim ya, yemeğin içinde muhtelif malzemeler koyunca farklı tadlar elde ediliyor. Bunun bir örneği mesela size vereyim. Kur'an-ı Kerim'de de Veylülle kulle humazaten lumaza ayeti, meşhur ayeti var. Burada humaza kelimesi, lumaza kelimesi birbirine yakın harfler içerir. Ve bunların manalarını baktığımız vakitte manalar da yakındır. Çünkü Arapçada harfler, aynı harfler gelince, aynı sırayla gelince manalar da yaklaşmaya başlar. Mesela birisi burada birisinin arkasından konuşmak manasına gelir. Ama diğeri de hem arkasından konuşmak hem yüzünü de söylemek manasına gelir. Bu çok enteresan bir özelliktir harflerin mana içermesi. Şimdi efendim diller çok değişiyor. İnsanların gırtlak yapılarından bağlı olarak, mevsimsel şartlarına bağlı olarak, enlem, boylam şartlarına bağlı olarak, yıldızları bağlı olarak. Bunlar mesela bizim ten rengimiz de buna göre değişiyor. Muhtelif yerlerde yaşayan insanlar da muhtelif hastalıkları daha kolay şey yapıyorlar. Daha kolay bazı hastalıkları kapabiliyorlar bazı bölgelerde yaşayanlar. Hatta ahlaki açıdan baktığımız vakitte bazı kavimlerin başka muhtelif bölgelerde yaşayan insanların ahlakları da farklıdır. Dolayısıyla dünyanın neresinde bulunan insan bulunuyorsa o bulunduğu yere göre, oradaki enlem boylama göre, iklimsel şartlarına göre ahlak dahi değişebiliyor ve aynı şekilde gırtlak yapıları da değişiyor ve dile de bu yansıyor. Şimdi biz bunu ispatlayacağız ki Arapça Allah-u Teala'nın öğrettiğini nasıl ispatlayabiliriz? Şimdi bazı örnekleri verdim ama birinci aşaması Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bunu bize bu kitabından da anlatıyor ki birinci aşamada şunu anlatın ki bütün kelimeler, bütün dillerde ortak kelimeler var. Bu konuyu ispatlamak çok kolay. Bir sürü bilim adam bu konuyu ispatlamıştır ki tüm dillerin arasında ortak kelimeler vardır.
Ve bunu yapabiliriz. Ve demin ben size örneği verdim. Arapçada bu kök kelimesi insanın bütün ihtiyaçlarını karşılıyor. İster felsefeyle ilgili olsun, ister mantıkla ilgili olsun, ister tıpla ilgili olsun, fiziki bilimlerle ilgili olsun, dinle ilgili olsun, insan ve Allah ilişkisiyle ilgili olsun. Her durum için ayrı ayrı kök kelime vardır. Ve bu özellik hiçbir dilde mevcut değildir. Sonra mesela şeyleri var. Mesela gramer kuralları baktığımız vakit çok ince bir gramer kuralları görmek mümkün. Bu birinci aşamaya geçtikten sonra Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bize anlatıyor ki ikinci şey şudur ki bütün dillerde bir ortaklık olduğunu gösterdikten sonra şunu göstermeniz gerekiyor ki aslında her dil Arapçadan çıkmış. Yani çünkü şu kadarını ispatlamak kolay ki o dilde de bu aynı kelime var, şu dilde de o aynı kelime var ama acaba hangisinden hangisi çıkmış? İngilizce mi Arapçadan çıkmış, Arapça mı İngilizceden çıkmış? Bu ikinci aşama. Bunun için nasıl kurallar kullanabiliriz? Bakın Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın verdiği örnek şudur ki bir yığın tuğla düşünün ve bir duvar düşünün. İkisi tuğladır. Ama birisi bir yığın tuğla, birisi de böyle bitmiş güzel bir duvar. İkisi tuğlalarla yapılmış ama birisinde belli ki bu tuğla, her bir tuğla kendi komşu tuğlası var, solundaki tuğla var, sağındaki tuğla var, üstündeki tuğla belli, altındaki bir tuğla belli ama tuğla yığını böyle değil. Bir kelimeye Arapçada baktığımız vakit eğer o kelime İngilizce'de de varsa biz nasıl anlayacağız ki İngilizceden mi Arapçaya gitmiş, Arapçadan mı İngilizceye gitmiş? Efendim bunu bakmak çok kolay çünkü o kelime İngilizce'de bir tuğla yığını gibi bir sürü tuğlaların yanında herhangi bir irtibat olmadan diğer kelimelerle duruyor olacaktır. Ama Arapça dilinde o kelime solundaki kelimeyle bir irtibat içinde, sağındaki bir kelimeyle irtibat içinde, üstündeki bir kelimeyle irtibat içinde, altındaki bir kelimeyle irtibat içerisinde. Dolayısıyla her haliyle kendini belli edecek ki bu kelime, bu tuğla Arapça duvarından çıkmış, İngilizce'deki tuğla yığının içinde düşmüş. Bu yöntemi kullanarak hangi dilden hangi dile geçtiğine şey yapabiliriz. Bu Arapçanın tasarımı o kadar enteresan bir tasarım ki nasıl böyle biz doğaya incelediğimiz vakit, onun detaylarına girdiğimiz vakit şunu görebiliyoruz ki bunun muhakkak bir tasarlayan birisi vardır. Doğada yaşayan canlıları incelediğimiz vakit bir mikroptan başlayıp bir amipten başlayıp insana kadar aradaki tüm hayvanları hangisine inceleyecek olursak inceleyelim, mükemmel bir nizam görüyoruz. Aynı şekilde Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bize anlatıyor ki aynı şekilde Arapçaya da incelerseniz Arapçanın içerisinde bir tasarlayıcı, bir yaratan, bir nizam, bir tasarlayan birisinin eline göreceksiniz.
Bu Allah, yani bir sadir minellah'dır. Allah'ın eliyle çıktığı bunun inceleyince ortaya çıkacak. Şimdi üçüncü aşaması da, üçüncü aşama, yani birinci aşamada dillerin ortak olması, ikinci aşama hepsinin Arapçadan çıkmış olması. Ama bu kadar bize şunu anlatmıyor ki Allah bize bunu öğretti. Bu üçüncü aşaması bize bunu da öğretecek. Üçüncü aşaması nedir? Ki Arapçanın içerisinde bazı öyle özelliklerin olması ki, Arapça kelimelerin içinde böyle bir özellik olması ki insan bunu yaratmış olamaz. Bu tabii çok detaylı bir konudur. Bunun şu anda detayına girmek mümkün değil ama ben size bir iki örnek vereyim. Mesela şey kelimesi, kalp kelimesi var Kur'an, Arapçada. Kalp, bizim hepimiz biliriz kalbimiz için. Mesela İngilizce'de heart deniliyor. Şimdi bu Arapça kalp kelimesi binlerce senedir kullanılıyor. İngilizce'deki heart kelimesi de aslında Arapçadan çıkmadır. Ve heart kelimesinin Arapça kökünü bakacak olursak şey manasına gelir. Böyle hareket eden bir şey, titreyen bir şey. Yani hangimiz böyle kalbimizin üzerinde eline koyarsa şunu hissedebilir ki orada titreyen, orada çarpan bir şey var. Bunu eski, yani binlerce sene önceki insan da fark edebilirdi ki ben burada göğsümün içinde bir hareket eden, çarpan bir şey var. Fakat Arapçadaki kalp kelimesi başka mana taşıyor. Ve eskiden beri bu kelime kalp için kullanılıyor. Manası nedir? Devri daim yapan, gelen bir şeyin yönünü değiştirip onu diğer yönüne çeviren bir şey. Şimdi bu özellik, kalbin bu özelliği ki gelen pis kanın yönünü değiştirip temizleyip yönünü değiştiriyor ve devri daim sistemi sağlıyor. Bu sadece birkaç yüz sene önce keşfedilmiş insanlık tarafından. Ama kalp kelimesi, yani bu devri daim yapan bir şey olduğunu anlatan bir kelime binlerce senedir kullanılıyor. Şimdi ilkel insan bu özelliği bilmiyordu. Olsa olsa titreyen, çarpan bir şey özelliği biliyor olabilirdi. Ama devri daim yapan ve gelen bir şeyin yönünü değiştiren özelliğini bilmiyordu ki ona uygun bir isim koysun. Ama gelin görün ki Arapçada kalbimiz için kök kelimesi devri daim yapan bir kelime seçilmiştir. İlkel insan böyle bir kelimeyi seçmiş olamaz. Sonra mesela Enbiya suresi var Kur'an-ı Kerim'de. Mesela orada sanıyorum 31. ayetinde وَلَمَا يَرَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا أَنَّ السَّمَوَاتِ وَالْأَرْضِ كَانَتَا رَتْقًا فَفَتَقْنَاهُمَا. Burada ratkan kelimesi kullanılıyor. Kainatın ilk oluşum anı ile ilgili ratkan kelimesi kullanılıyor ve ratkan kelimesi bunda Kur'an-ı Kerim kullanmış. İki anlamı var. Birisi Herhangi bir şeye böyle sıkıştırırsanız ve sıkıştırıp sıkıştırıp o noktaya getirirsiniz ki daha fazla onun maddesinin birbirine yaklaşması mümkün olmasın. Yani daha fazla sıkıştırması da mümkün olmasın. O zaman bu R, T, Kaf kökü kullanılabiliyor. Bir manası da tamamen karanlık. Şimdi bütün yani 1970'lerde bu büyük patlama, Big Bang teorisinin şeyinde buydu ki ilk başta kainat bütün maddesi bir noktada sıkışmıştı. Kainatın bütün madde, ne kadar hacmi, ne kadar şeysi varsa, kütlesi varsa kainatın tüm kütlesi bir noktadaydı. Yani daha fazla sıkışması imkansız olan bir noktadaydı. Ve bu kadar büyük, bu kadar yoğun bir nokta oluştuğu için yer çekimi de sonsuz gibi bir şeydi. Ve o yer çekimi yüzünden ışık bile oradan çıkamıyordu, kaçamıyordu. Dolayısıyla kapkaranlık bir şeydi. Bakın Kur'an-ı Kerim ne kadar enteresan bir şekilde 1400 sene evvel kainatın ilk haliyle ilgili bu ratkan kelimesini kullanmış. R, T, Kaf kökünden ratkan kelimesini kullanmış. Başka hiç kimsenin aklına gelmezdi. Her şeyi bilen bir zat dışında, alim bir zat dışında kimsenin aklına böyle bir şey gelmesi mümkün değildi ki kainatın ilk halini anlatmak için ratkan kelimesini kullanayım. Yani maddenin en yoğun hali ve karanlık. Şimdi biz bunu günümüzde artık black hole, kara delik diyoruz ve bu black hole'un özelliği tamamen yoğun, sonsuz bir yoğunluk içinde olması. Ama Kur'an-ı Kerim orada çok özel bir kelime seçiyor dil hazinesinden ve ratkan kelimesini seçiyor ve onun kök anlamlarına gittiğimiz vakit görüyoruz ki sonsuz yoğunluk ve karanlık. Ve tam bilim adamların artık 1400 sene sonra 1970'lerde bize söylediği şey de bu ki Big Bang teorisi bize bunu anlatıyor ki kainatın ilk hali buydu. Burada bir iki örnek vermek istedim. Yani bu özelliklere baktığımız vakit biz şunu görüyoruz ki ilkel insan bu kelimeleri bilmeden üretmiş olamazdı. Dolayısıyla hem bütün diller arasında ortak kelimeler var. Bunların Arapçadan çıktığını anlatmak ve ispatlamak da mümkün. Ve bu kelimelerin bazı öyle bilimsel özelliklere sahip olduğunu anlatmak da mümkün ki ilkel insan bunu kendiliğinden yaratmış olamaz. Eğer bu üç aşamadan geçersek biz Arapçanın aslında Allah-u Teala tarafından öğretildiğini ve insana öğretildiğini anlatabiliriz. Cezakumullah.
Teşekkürler efendim, sağ olun.